Abdülhamit neden meşrutiyete karşıydı? Günümüzde en çok tartışılan padişahlardan birisi olan ikinci. Abdülhamit, kimi çevreler tarafından istibdatçı, Mithat Paşa ise hürriyet kahramanı olarak bilinir. Aslında durum pek böyle değildir. Mithat Paşa, hürriyet adı altında Osmanlı tahtına oturmak istemiştir. Bu, bunu bilen Abdülhamit, amcası Abdülaziz'in bilekleri kesilerek ölü bulunması ve ağabeyi beşinci Murad'ın da tahttan indirilmesi ikinci. Abdülhamid'i korkutmuştu. Ağabeyi beşinci Murad'ın Çerkes Hasan olayı olarak bilinen ve birçok devlet adamının öldürülmesinden sonra beşinci Murat aklını yitirmişti. Bu sırada Abdülhamit de meşrutiyet yanlısı gibi gözüküp Mithat Paşa'yı tahta geçmek için ikna etmeyi başarmıştı. Abdülhamit tahta otuz bir Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altıda çıktı. Osmanlı içerisinde birçok azınlık grubu ayaklanıp bağımsızlık istiyordu. Abdülhamit, Mithat Paşa'ya verdiği söz doğrultusunda Kanuni Esasi'yi yürürlüğe koydu. Ama Kanuni Esasi'de dikkat çeken bir madde vardı. O da meşhur yüz on üçüncü maddesi. Bu madde padişahın istediği kişiyi sorgusuz sualsiz sürme hakkı veriyordu. Tarihçilere göre bu Mithat Paşa'nın tahta geçmek istediğini ve bu maddeyi kendisi için koydurttuğu düşünülür. Ama bu madde Mithat Paşa'nın sonunu hazırlayan madde oldu. Abdülhamit ise Mithat Paşa için şunları söylemiştir. Mithat Paşa bir hukukçu değildi. Zannediyorum ki meşrutiyet fikrini Ermeni asıllı Otyan Efendi'den etkilenmişti. Korkarım ki bu fikir Taif Kalesi'ne kadar girdi. Bu dönemde Osmanlı'ya isyan eden Bosna Hersek, Sırbistan ve Karadağ arkasına Rusya'yı almıştı. Ama yirmi dokuz Ekim'de Gazi Osman Paşa Aleksinaç Muharebesi'nde Rusları durdurmayı başarmıştı ve Osmanlı Belgrad'a girecekken Ruslar Osmanlı'ya ultimatom vermesi Batılı devletleri korkutmuştu. yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda İstanbul'da Avrupalı devletler ve Osmanlı toplantı yaptı. İngilizler Rusya'ya karşı direnemeyeceklerini ve Rusya'ya bazı tavizler vermesini savunuyordu. Ama Mithat Paşa İngilizlerin bu söylemlerine aldanmayıp aynı Kırım Savaşı'nda olduğu gibi Fransa'nın ve İngiltere'nin yanlarında savaşacağını düşünüyordu. İkinci Abdülhamit ise Mithat Paşa'nın bu fikirlerine karşı çıkıp Osmanlı'nın Rusların karşısında direnemeyeceklerini düşünüyordu. Ama ne yazık ki tahta daha yeni çıkan Abdülhamit yönetimde nüfusunu sıklaştıramamıştı ve nihayet doksan üç Harbi diye anılan Rus-Osmanlı Savaşı başlamıştı. Ayastefanos Antlaşması adı verilen antlaşmayla son bulmuştu. Anlaşmaya göre Sırbistan, Karadağ, Romanya ve Bulgaristan ba- bağımsız olacak, Kars, Ardahan, Artvin ve Doğu Beyazıt Rusların eline geçmişti. Bugün Abdülhamit toprakları kaybetmekle suçlayan ke- kesimlerin bilmediği bir şey vardı. Abdülhamid'in saltanatının ilk bir yılı beş ay on üç gün ve ikinci meşrutiyetten sonra dokuz ay beş günlük süre Abdülhamid'in değil, azınlık milletvekillerin olduğu meclis yönetmiştir.